Malum yarın bayram. Biz de tatlı bir program hazırlayalım istedik ve Londra'nın kuzeyinde şahane bir mekanı sizler için ziyaret ettik. Evet değerli seyirciler, yarın bayram. Öncelikle bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bugün Rakkas'tayız. Bayram öncesi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım istedik. Yanımda da Suna Hanım var. Suna Hanım, öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Görüyoruz ki şahane bir e, tatlı bombardımanı, bir masa hazırlamışsınız bize. İçecekler, tatlılar. Biraz bu masayı sizden dinleyelim.
Eee, bayram öncesi böyle bir masa hazırlayalım, tanıtalım dedik, eee, tüm halkımıza. Gördüğünüz gibi, eee, bayramın en büyük şeyi tatlıdır. Biz de onu düşünerek zaten böyle bir konsept hazırladık. Eee, masamızda gördüğünüz gibi künefemiz var. Ayrıyeten bir çeşit baklava dilimi olan havuç dilimimiz var.
Hı hı.
Ayrıyeten de diğer cheesecake'lerimiz de bulunmaktadır. Ben isterseniz size künefemizi anlatmaya başlayayım. Künefemiz peynirden yapılmakta. Tamamıyla burada yaptığımız bir üzerine de Antep fıstığıyla süslediğimiz, e, ayrıyeten isterseniz dondurmayla da yanında, üzerine veya yanında bir kase dondurmayla, e, yiyebileceğiniz bir tatlı çeşidi. E, havuç dilimini de tanıtmak isterim size. Havuç diliminin de arasına, e, genelde müşterilerimize, e, aralarına dondurma, vanilyalı dondurmayla birlikte ve üzerine Antep fıstığıyla birlikte sunumu yapıyoruz.
Hı hı.
Oldukça da lezzetlidir.
Çok şahane gözüküyor gerçekten. Benim iştahım kabardı. Peki başka neler var? Burada diğer tatları da görüyorum.
Eee, ş-, tiramisu'muz var. Ayrıyeten, e, Oreo'lu cheesecake'imiz var ve ayrıyeten de, e, herkesin çok çok sevdiği Red Velvet'imiz var.
Hmm. Aynı zamanda renkleri de çok dikkatimi çekti. Her renkten bir tatlımız mevcut.
Evet, evet.
Değil mi?
Hı hı. Evet, her renkten hemen hemen bir tatlımız mevcuttur. Yalnız daha fazla tatlı çeşitlerimiz var. Şu an tabii masaya sığacak kadar olanlarını buraya getirdik yani.
Hı hı. Bu daha başlangıç diyebilir miyiz?
Göster. Daha başlangıcı. Hı hı. Daha başlangıcı.
Süper. Peki o zaman masadaki diğer içeceklerden de biraz bahsedelim.
Masadaki gördüğünüz, e, renkler de birbirlerine gayet uyumlu. Velvet aromasında latemiz var. Burada gördüğünüz gibi fıstıklı latemiz var.
Hı hı.
İsterseniz de içerisine, e, kahvemizi de katıp da içilebilecek bir şey.
Hmm, isteğe bağlı herhalde.
Evet, aromalı, aromalı latelerimiz isteğe bağlı olarak.
Hı hı. Çok güzel. Aynı zamanda yeşil dikkatimi çekti. Biz de böyle <laughs> tesadüf olmuş.
Evet, <laughs> evet, tam uyum içerisinde.
Eee, diğer latte çeşitlerimiz de zaten orada. Oreo'lu, eee, milkshake'imiz de bulunmaktadır.
Duyduk ki aslında müşterinin talebine göre farklı meyvelerden de farklı içecekler hazırlıyormuşsunuz.
Tabii, müşteri gelip isterse eğer kendisi ben muzlu bir şey istiyorum diyorsa muzla, taze buzdan yani, eee, dondurulmuş değil, tamamıyla taze muzdan veya isteğe bağlı olarak çilekten kendilerine, eee, çeşitli içecekleri hazırlanıyor.
Hı hı. Şahane gerçekten, eee, hem damaklarımız hem gözümüz şenleniyor.
Evet, evet, orası biraz öyle oluyor.
Değil mi?
<chuckles> Eee, artık biliyorsunuz her şey göze hitap, ondan sonra, eee, damaklara hitap olduğu için her şeyi ekstra böyle bir, eee, sunum içerisinde sunuyoruz burada.
Evet, şahane gerçekten. Siz, eee, hem hem böyle, eee, damak tadına çok önem veriyorsunuz, lezzetli, kaliteli ürünler.
Evet, evet.
Hem de bir tarafıyla, eee, şovlarınız da var, eee, bildiğimiz kadarıyla. Biraz da o eğlence ve şovlarınızdan bahsedelim.
Evet, Rakkas olarak cuma akşamı, cumartesi ve pazar akşamları, eee, bel eee, saat dörtten itibaren ama özellikle saat altıdan itibaren, eee, çeşitli, eee, şovlarımız başlamıştır. Müzisyenlerimiz sürekli gelmektedir ve performans sanatçıları gelmekte, çeşitli şovlar yapılmaktadır. Hafta sonları sadece üç gün cuma, cumartesi, pazar günleri.
Evet, sevgili seyirciler görüyorsunuz hem, eee, göze hem damağa hitap eden bir sunumla karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda böyle tatlı severler için bol çeşit var da diyebiliriz.
Evet, çok çok çeşitlerimiz vardır. Sadece bunlar belirli bir kısımlarını masamızda sunmaya gayret gösterdik.
Peki bu kadar güzel ve tatlı seçeneği içinden sizin favoriniz hangisi?
Ben doğma büyüme bir Hataylı olarak elbette ki kü peynirli künefe diyeceğim size.
Hımm.
Oldukça da lezzetlidir. Eee, a ben peynirli künefeyi yanında dondurmayla birlikte daha çok seviyorum. Çünkü daha bir hafiflik katıyor kendisine. En güzel peynirli künefe diyorum.
Evet, bizim de favorimiz gerçekten çok güzel gözüküyor. Birazdan tadacağız.
Evet, <chuckles> afiyet olsun şimdiden. Evet, şu an masamızın kraliçesini size sürpriz olarak sunuyoruz.
A!
Hatay usulü katmerimiz. Thank you.
O! Gerçekten sürpriz oldu.
Evet, bu masamızın kraliçesi. Sizin için sürpriz olarak hazırlattık.
Harika gerçekten. Bir de Rakkas'ın çok meşhur bir kahvaltısı var.
Evet, serpme kahvaltımız <chuckles> özel standta. O stand için, eee, genelde geliniyor ve kahvaltımız gerçekten çok güzel ve çok çok da beğeniliyor.
Hı hı. Evet, gerçekten biz de tattık diye söylemiyoruz. Geçen hafta, eee, sunumunuza da baktık, şahaneydi.
Evet.
Ellerinize sağlık. Peki o zaman, eee, bizi izleyen seyircilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Eee, bizi izleyen seyircilerimizden buradan, eee, Ramazan bayramlarını herkesin kutluyoruz. Dileriz herkese çok güzellikler, sağlıklar getirsin diyoruz.
İnşallah, amin diyelim. O zaman çok teşekkür ediyoruz Suna Hanım.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz.